Arkadaşlar videoya geçmeden önce, siz Ersin Düzen'in yorumlarını doğru buluyor musunuz, yorumlarda belirtirseniz sevinirim.
Yani gol gibi görünüyor.
Yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim.
Yani bizim açımızdan
Yani çizgiyi geçti mi geçmedi mi?
Çizgi geçti. Geçti gibi görünüyor.
geçti gibi görünüyor.
Geçti mi? Ali Hocam size göre bu top dışarıda mı değil mi? Yani şöyle soruyorum. Şimdi taç çizgisi olduğunu düşünün buranın. Bu taç çizgisi, burası sahanın dışı, burası sahanın içi olduğunu düşünelim. Şu anki mevcut açıda sizin görmüş olduğunuz noktadan bu top acaba herhangi bir şekilde geçti mi geçmedi mi?
Kenarı çok hafif, belki çizgiye değiyordur Ersin'cim.
Şöyle diyorsunuz değil mi?
Evet.
Görüyor musunuz? İz düşümü. Temas var yani çizgiye.
Evet.
Bakın bir kez daha gösteriyorum. Şöyle hatta daha iyi olur.
Deminki aslında güzeldi.
Buradan herhalde daha sağlıklı olabilir değil mi Eray? Nasıl? Böyle iyi mi? Jimmy'den gösterelim de. Çünkü bunu daha önceden de programlarımızda aslında ifade etmiştik. Şimdi en azından soru işaretlerini ortadan kaldırmak adına bu nizami saha çizgisi değerli izleyiciler en fazla 12 santim olabiliyor zaten saha çizgisi. Bu da top. Şimdi normalde bakın şöyle baktığımızda ben bu cetveli koyduğum nokta çizginin dışında koyuyorum.
Sıfır.
Çizginin dışında. Yani şu anda aslında herhangi bir şekilde topun çizgiyle temas ettiğini görmüyoruz. Fakat şu noktada bakın şu nokta azıcık dahi olsa görüyor musunuz? Cetvel şu anda içeride. Çizginin üzerinde, hatta 0.5 milim olarak da belki de içeride. Görüyorsunuz. Şu anda bir temas söz konusu. Çizgiyle bir teması söz konusu. Buradan baktın. Evet. Bakın. Şöyle bunu çevireyim hatta. O açıdan, yani yan açıdan değil de normalde diğer açıdan Eraycığım bunu aşağıya doğru indirir misin lütfen? İndirelim, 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 indirelim. İndirelim. Evet. Bakın aradaki şeyi görüyor musunuz farkı? Aslında bu hala bu top çizgiye temas ediyor.
Kamera açısından şu an bizim gördüğümüz maçtaki görüntü kamera açısından.
Evet. Yani şimdi bakın şuradaki yeşil bölüm,
Şimdi Ali abi mesela senin tam karşında daha farklı bir şey görüyordur.
Evet.
var ya, şuradaki yeşil bölüm.
Evet. Şu anda teması görüyorum ben. Ya
Evet.
Bu yeşil bölüm bakın.
ben çünkü tam çizgi hizasındayım şu anda.
Şu anda evet.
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 Buna bir virgül koyalım. Bulunduğu yerde kameranın bulunması teknik olarak kurallar gereği de mümkün değil. Ancak ve ancak az önce ifade ettiğim gibi belki statikem vardır. Statikemin de tarifi işte belden bağlamalı, Böyle kamerayı bu şekilde taşır ya arkadaşlar, kameraman arkadaşlarım.
Evet. Gezici.
Yani gezer aksiyon esnasında taç çizgisi kenarında aksiyonu takip eder. O esnada belki takip ederken bir dönüş gerçekleştirdiyse eğer o esnada yakalama şansı olabilir. O da Şampiyonlar Ligi seviyesinde zaman zaman kullanılan bir şeydir yani onu da söyleyelim. Bu anlamda neden taç çizgisinin üzerinde herhangi bir kamera yoktu? Ya yukarıda tavanda bir kamera olacak taç çizgisinin hizasında, o da mümkün değil. Buranın hizasında da bir kameranın olması da mümkün değil. Bu bakımdan eldeki görüntüler üzerinden ancak bir değerlendirme yapılabilir. Ancak eldeki görüntüler. Eldeki görüntüleri de zaten beIN Sports net bir şekilde hangi açıları varsa, o kameralar hangi açıları gördüyse o şekilde bize sunmuş durumda, kamuoyuna sunmuş durumda. Şimdi biz kameramızı yalnız tam taç çizgisi hizasına koyduk. Şu anda görülüyor. Burası tam taç çizgisinin olduğunu düşünelim. Taç çizgisinde şu anki mevcut durumda bakın şöyle cetveli de koydum. Şöyle koydum. Hatta birazcık daha şu şekilde koyduğumda. Bir de Jimmy'den öbür şu anki bakın şu anki durumda topun çizgiye temas ettiğini görüyoruz. Top çizgiye temas ediyor. Bir de Eraycığım şu anda veriyorsun değil mi? Ben şöyle tutayım. Bakın bir de bu açıdan yani öbür açıdan bizim pilot açısından gördüğümüz görüntü var ya Rosier'in. Gördüğümüz açıda. Şimdi bunu herhangi bir şekilde şu açıdan Eray'ın kamerasından, Jimmy'nin açısından ben ekrana getirdiğimde bu topun çizgiye temas ettiğini ispat edemem. Ama çizgi kamerasından getirdiğimizde bir verebilir misiniz çizgi kamerasını? Bunu ispat edebilirim. Yani o yüzden kamera açıları, görüntüleri farklı bir şekilde gösterebilir. Buradan hiç kimseye anlatamam. Bu top bu çizgiye temas ediyor. Ama çizgi kamerası üzerinden şu anda bu topun gördüğünüz gibi temas ettiğini görebiliyoruz. Bir örnek vereceğim. Bu sezon yaşanan bir örnek. Liverpool-Leicester City maçı. Bakın anlatmak istediğimizi aslında en iyi o görüntüde belki de görebiliriz. Yani yaşanmış bir olay olarak görebiliriz. Liverpool-Leicester City maçındaki pozisyon bu. Görüyor musunuz? Çok az, az önce benim cetvelle ölçtüğüm kadar topun bir teması var. Bizim çizgi kamerasına gelelim. Neredeyse bu şekilde. Neredeyse bu şekilde. Fakat topun gol olması için tamamının geçmesi gerekiyor. Cetveli çizginin dışına koydum. Şu şekilde toptan tamamen kopması çizgiden tamamen kopması gerekiyor. Bu bakımdan bu oyun kuralı.
Bu yorum yani yorum
Ya bu yan
%100'ünün %100'ünün.
değil bu. Bu tamamen anlattıklarımız yanlış anlaşılmasın. Bu futbol oyun kurallarından bir tanesi. Çizgiye iz düşüm olarak temas ettiği takdirde az önce vermiş olduğumuz gibi Liverpool Leicester maçında vermiş olduğumuz gibi.
orada gol çizgisi teknolojisi uygulandığı için üstünden üst direğin oradan alınan iz düşümü gösteriyorsun Ersin'cim.
Evet. Şimdi 2 sezon önce hocam Real Madrid Ajax maçı vardı Şampiyonlar Ligi'nde.
Evet.
2 sezon önce Real Madrid Ajax maçında tıpkı taç mevzusu ile ilgili benzer bir durum oldu. Bakın şu anda görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Bunun herhangi bir şekilde toptan tamamen çıktığını, yani topun tamamen çıktığını veyahut da topun temas ettiğini şu açılardan ispatlayabilmek mümkün mü?
Mümkün değil.
Mümkün değil.
Mümkün.
Bu bir Şampiyonlar Ligi mücadelesi.
Evet.
Peki burada ne oldu? Diyor ki eğer herhangi bir şekilde bu VAR protokolünde olan bir durumdur. Bu akşam yaşanan olayın da belki de bizim bahsetmiş olduğumuz kısmı UEFA Şampiyonlar Ligi'nde yaşanmış gibi de olabilir. Nedir o? Eğer diyor elinizdeki kamera açıları herhangi bir şekilde topun çizgiye temas ettiğini veya etmediğini, yani topun tamamen çıktığını veya çıkmadığını ispat edemiyor iseniz o halde yardımcı hakemin kararı neyse onu uygulayın.
Güzel. Basit.
Bu da net yani. Bu da net.
Bakın protokol bu. Diyor ki eğer elinizdeki görüntüler herhangi bir şekilde topun çizgiye temas ettiğini ya da etmediğini ispatlayamıyor ise, bunu somut bir şekilde bütün herkese sunamıyor iseniz o esnada olan tek bir şey vardır. Yardımcı kararı ne verdiyse ya da hakem, yani daha doğrusu sahadaki hakem kararı ne verdiyse ancak o uygulanır. Şimdi bu bölümde belki VAR'da görev yapan Koray Gençerler. Belki Koray Gençerler ve yanındaki ekibi bizim baktığımız gibi eldeki bütün açılara baktı. Bu pozisyonla ilgili olarak topun çizgiye temas ettiğini ya da topun çizgiden tamamen koptuğunu ispat edemedi. O zaman der ki sahadaki hakeme, yardımcı ne iyi uyguladıysa bunu uygulayacaksınız.
Bu Eraycığım, şu bir de yukarıdan deminki o gol teknolojisindeki gibi senin de yukarıdan bir Jimmy ile evet bir iyice bir iz düşüm alır mısın?
İz düşümünü mü?
Alma şans.
Eray buradan alamazsan yere koyabilirim. İstersen yere daha iyi, tam hiç olmazsa belki de daha iyi şansa sahip olabilir.
Yardıma ihtiyaç var mı?
Efendim?
Yardıma ihtiyaç var mı?
Yok yok. <laughs> Şöyle.
Yasin'cim görüyor mu şu anda?
Evet.
Şu anda top çıkmış bir vaziyette. Bakın iz düşüm olarak da en ufak bir teması yok. Şu kadarcık temas, şu kadarcık temas. Tıpkı Liverpool Leicester City maçında olduğu gibi bu tamamen çizgiden kopmuş anlamına gelmiyor. Görüyor musunuz? Bakın neredeyse aynı. Neredeyse aynı. Biz elimizdeki görüntülerden, yani maç içerisindeki görüntülerden topun ne çizgiye temas ettiğini ya da topun tamamen çizgiden koptuğunu ispat edemeyiz bence. Fakat açı, pilot açısı bir tek bunu, o açıda az önce size çok net bir şekilde gösterdim. Buradan baktığınızda topun tamamen çıktığını görürsünüz. Ama çizgi kameramıza koyduğumuzda da aslında iz düşümünün çizgiye temas ettiğini görürsünüz. Bu bence herhalde kamuoyunu belki de bu anlamda
Kusura bakmayın bölüyorum, bu konu hakkındaki tarafınız nedir, yorumlarda tartışalım.
biraz olsun aydınlatabilmişizdir. Ama protokol bunu söylüyor. Diyor ki eğer var elinizdeki görüntüler aksini ispat edemiyorsa yardımcının verdiği kararı, o halde yardımcının verdiği kararı uygulamak zorundasınız.
Sanki tamamen bu pozisyonu özetliyor gibi. Ben de öyle düşünüyorum. Yani bu söylediğin son mesela onu bilmiyordum ben. Yani burada tam emin değilsen, açılarla ilgili sorun da varsa ispatlayamıyorsan yardımcıya güven ver deniyor. Demek ki burada uygulanan da bu oldu gibi geliyor Ersin. Yani ha bizim buradan bu açılardan da bunu değerlendirmemiz, ben şu an emin olamıyorum. Az önce bana gösteriyorsun buradan.
Evet.
Ben gol diyorum.
Şu bölümü bir büyütebilir miyim buradan Yasin'cim?
Yani ama nitekim işte 1 santimle 2 santimle diğer açıya döndüğümüz zaman o göz yanılıyor. O yüzden bizim için çok zor bu pozisyonda karar vermek.
Bu aksiyonun en son noktası. Rosier'in topa dokunduğu en son nokta. Mevcut noktadan ben topun herhangi bir şekilde çizgiden tamamen koptuğunu ispatlayamam. Böyle bir yorum da yapamam. Az önce gösterdim neden yapamadığımı. Burada iz düşümünün çizgiye herhangi bir şekilde dahil olabileceğini örnekleriyle beraber gösterdik. Burada iz düşümünün çizgiye temas ediyor mu etmiyor mu? Bunu bu açıdan, bu açı bizi yanıltır. Bu açı sadece bizi değil bütün Türkiye'yi yanıltır.
Dur kardeşim nereye, dilenci değilim ama kanalı yeni açtım, bir like atarsan sevinirim canımsın.
Tear me to pieces, skin and bone.